Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Bugün sizlerle CSGO'da rekabetçi oynayacağız. Bakalım nasıl olacak.
Way one mid, one B for
Daha video tam anlamıyla başlamadan abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bugün çok fazla konuşacak konum yok. Bir iki tane var.
one guy. Please.
Yani başka videonun çoğunda böyle oyunda yaptığım şeyleri anlatacağım çünkü konuşacağım konum yok yani. O zaman ben konularıma şimdiden başlayayım. Sonra da oyuna konsantre olurum. Birincisi dislike'lar. Arkadaşlar yani ben zaten dislike'ın mantığını hiç anlamadım. Hani bir videoyu beğenmezsen izlemezsin yani. Yani bu kadar basit bir şey bu. Ama dislike denen bir şey var ve bana bunu bolca atıyorlar.
They are all tunnels.
Yani söylemek istediğim şey, beğenmiyorsan izleme yani. Neden? Hani sesime laf atmışsın. Tamam yani bu sesi ben kendim seçmedim. Allah tarafından verilen bir şey. Yani beğenmiyorsan sesimi izlemeyeceksin. Ben sana izle diye para falan mı veriyorum yani? Birinci konumuz bu. Yani bayağı saçma bir şey de gene de söyleyeyim dedim yani. Hani eminim ileride facecam videolar falan çekersem tipime de laf edeceksiniz. Yani hiçbir şey demiyorum. Yani bir şey demek istemiyorum. Kendi günahları. Bana laf söylemek düşmez. İkincisi de arkadaşlar 10 aboneyi geçtik. Hepinize teşekkür ederim. Şu anda abone olanlar çoğu arkadaşım olsa da gene de herkese teşekkür ederim. Yani bunu da söylemek istemiştim. Başka da söyleyecek bir şeyim yok. Şu anda aklımda olan. İnşallah kazanırız. İkidir deniyorum. Çok kötü geçiyor maçlar. Ya ben çok iyi oynuyorum ya da ben çok kötü oynuyorum. İkisini de kaybettik zaten. Umarım bunda kazanırız da güzel video olur. Gidelim bakalım şöyle.
They are coming suicide. Watch out me.
Zaten büyük ihtimalle ben bu videoyu pazartesi çekiyorum ama siz bu büyük ihtimalle bu videoyu pazartesi izleyeceksiniz.
One tunnels.
Ya salı izleyeceksiniz. Çünkü bugün Brawlhalla atmayı düşünüyorum.
Dois lower tunnels. Two lower tunnels.
Mert'le çektiğimiz.
Lan UMP niye aldım? Lan neyse AWP alacaktım zaten, güzel oldu. B'de silah kalmadı. Gidelim bakalım. Bir de Deagle alayım şöyle. Şu Deagle'dan Naga skinini çok seviyorum. Yani cidden şu işlemeleri falan bence çok güzel. Bakalım şöyle. Adam gelecek mi? Of. Güzel vurduk adamı. Hadi birisi daha gelsin. DPI de bayağı düşüktü. Şunu şöyle bir ayarlayayım. Dönmüyor mouse şu an. İyi ya, takım iyi geldi. Alacak bir şey yok şu anlık. Şu yanıltıcı bombayı şöyle şuraya bir atacağım. Tamam, bizim adam short'a gidiyor. Ah, kaçırdım. Nasıl kaçırdım onu? Aa, çok kötü oynadım ya. Cidden çok kötü oynadım. Bir saniye şöyle bir DPI ayarlamam lazım. Daha şöyle bir bakayım. Tamam. Böyle biraz daha iyi galiba. Cidden orada yani çok değişik hareketler yaptım. O adamı nasıl vuramadım ben de anlamadım. Şöyle yapalım şunu. Çek. Tabanca olarak da şunu alalım. İkinci iyi, birinci şu adammış. Bu arkadaş. Hadi. Yanıltıcı bombayı attım, kendinle gel.
Bomb is short.
Short mu?
Ya bana da adam bırakın ya. Ben de vurayım. Sonuncu büyük ihtimalle T-Base'di. Değilmiş. Adam bıraksalar hoş olabilir yani. Cidden hepsini kendileri alıyorlar. Hoş olmuyor. Of, bizim şu an Haciz herhalde bayağı iyi oynuyor. Hadi. Çıkar onu. Yok orada bir şey. Short. Büyük ihtimalle yani. Şöyle bakalım.
Mid on guy, what are you doing? 112 HP mid.
Ya ATV ana haber şeyine mi, muhabirine mi dönelim? Ben de burada durup adamları rahatsız edeceğim. Gördüğünüz gibi tepki vermiyorlar. Adam da salmıyorlar. Burada durup rahatsız edeceğim adamları. Rahatsız ol lan. Vuramadık. Adam da bana çok güzel geçirdi yani. Sağ olsun. Nereden vuruyor? Olmadı bu. Kaçıncıyız? Sondan ikinci. Ya. Skorumuz kötü değil de takımdaki herkes iyi oynayınca sona düştük. Of. Karşıdakiler mi çok noob? Yani bu Haciz dediğimiz arkadaş birinci ama yani ama AWP'yi bile oynatmıyor. Adam da geliyor direkt scope'un önüne geçiyor yani.
Nine.
8-0. 16-0 gerçek olacak mı bakalım. Bir zırh gitti adam bomba atınca ya. Bizim adamda değişik fanteziler var. Şöyle hadi. Gel. Ya niye B gidiyorsunuz işte? Of! Son anda fark ettim. Abi iğrenç oynuyorum. 7-4 ne ya? 7-4 ne? Adamları 9-0 yeniyoruz. Yani bundan sonra 9-0 olacak. Bizimkiler kaybetmez. 9-0 yeniyoruz. 9-0 yendiğimiz maçta 4 kez ölmüşüm. Nedir bu ya? Yani bildiğiniz adamlar şu Haciz kardeşimize karşı bayağı iyi, yani bayağı bildiğiniz önüne geçiyorlar vur beni diye. Bana da bir anda KNS'e dönüşüyorlar. Anlamadım gitti ya. Hayır anlamıyorum. Biz de mi taramalı alıp yardıralım ya? Gel lan. Tamam. Madem öyle istiyorsunuz. M4 aldım hadi. Az önce B gittiler. Şimdi long gelirler bunlar. Şimdi bir kill'den 2 puan geliyorsa tam hatırlamıyorum da kaç geldiğini. 3 kill alıp şu 3. sıraya yerleşebiliriz. Ve evet buraya geliyorlar.
Bomb is B.
Adamda pompalı varmış. Şöyle gidelim. Lower.
Adam buradaymış ya. Sonuncu olmuşuzdur herhalde. Yok. Olmamışız daha. Bu adamlara bak şimdi ben B'ye gideceğim ve bu adamlar long'a gelecek. İzleyin. Sadece izleyin şimdi. Ben gidiyorum. Hatta şöyle şekilli şukurlu gidelim.
Guys, one can make, please.
Taktik yapalım. Hayda, şaşırtmadınız beni. Ya yani şaşırttınız beni, gelmişler. Atmıyorlar. Evet. Oo. Adam
Tunnels.
güzel oynadı. No scope'u kaçırınca dalga geçecektim ama adam devamında Zeus'la güzel vurdu adamı. Helal olsun. Ne diyeyim. Şimdi bakayım bizimkilere. 3 AWP var. Şimdi sıkıntı olabilir. Hiç bir tane taramalımız var. Yani biraz sıkıntı olabilir. Ama tabi ben AWP'yi taramalı gibi kullandığım için sorun yok. Ve gene B. Hadi ya, arkaya kaç ya. Bak bomba B'deymiş. Ha, buldum seni. Evet. Sonunda adam aldık. Abartılı tepki verdim sanki biraz ama olsun. Bir de Deagle alalım şöyle. 16-0 olacak büyük ihtimalle. Adamlar yani 2 AFK varmış. Aa, 2 AFK. Ama şu Platek 3 kez oynayabilir yani. Bu da bu demek. Birimizi alıp ölse sonra tekrar oynayabiliyor yani. Şu Platek iyi oynuyor yani. Aralarından en iyi oynayan o.
B is clear, Ali.
One short.
Ah!
They're going mid to short, maybe.
Güzel toparladık. Vallahi güzel toparladık.
Watch out tunnels.
Güzel. Biz de kill almaya başladık. Güzel oldu. Longa geliyorlar artık. Hadi botu al bir daha gel. Botu al bir daha gel. Olmadı. Olmadı. Maalesef. Gene vuramadık. Nasıl vuramıyoruz lan? İğrenç bir Deagle oynayışı. Cidden batırdım yani. Ama ikisinden de asist aldık.
One coming pit, coming long.
Demek ki 50'den fazla vurmuşuz adamı. Ya da 50'ye yakın.
So maybe I think on the ball thingy.
Yani zaten birini 60 aldı. Evet. Kör.
He's on bomb site. One.
Bak. Bak eğer orada ben olsaydım adamlar orada ben yani smoke'un içinde olsaydım az önceki adam gibi direkt tu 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 aha öldürdük za falan yaparlardı. Adamlar şimdi adam bakıyorlar.
Hey, change, change, change.
Ha. CT varmış. Ha, geçelim biz.
Nice.
Hayır yani bana karşı neden farklı oynuyorlar onu anlamadım. Aa üçüncü olmuşuz. Güzel. Çok güzel. Şimdi bütün parayı bitirelim. 300 kaldı. Onunla da Zeus alalım. Lan 100 dolar kaldı. Neyse yapacak bir şey yok. Alabileceğim her şeyi aldım yani. Her şeyin en pahalısını aldım. Şimdi şurada duruyoruz. Ve Otonur. Yapamadık. Yanımızdaki AWP bizden hızlı. Lan gene mi? Heh. Sonunda headshot attık. Kaçırdık. Kaçırdık. Zeus'u kaçırdık. Lan. Nasıl kaçtı ya? Easy peasy. 16-0.
Rush B.
Rush where?
Arkadaşlar pek heyecanlı bir video olduğunu söyleyemem çünkü duruma, yani skora bakarsanız ne kadar heyecanlı olabileceğini anlarsınız. Gene de hani ben gene AWP ile bir iki güzel hareket yaptım.
We have to win this round. It's 16-0.
Güzel video olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de eğlenmişsinizdir izlerken. Lan! Bir an kendimi CT zannettim. Easy peasy. Evet arkadaşlar. Güzel videoda beraberdik. Yani ben eğlendim. Hayatımda ilk kez 16-0 maç kazandım bu arada, söyleyeyim. <clears throat> Bence güzel bir oyun oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.